Bu süre içinde bu yasaya hiçbir katkıda bulunmayan, eleştirilerini hiçbir objektif temele dayandırmayan, defaatlerce çağrımı yapmış olmamıza rağmen alternatif hiçbir görüş getirmeyen muhalefet partileri bir anda ortak bir çabayla şiddet ve gerçekten meclisimizin vakarına yakışmayan bir davranışı meclisimize taşıyorlar. 2 hafta önce bu yasa tasarısının tekrar gündeme gelmesini uzatmıştık. Geçen hafta uzattık. Hep acaba sağduyulu bir şekilde muhalefet partileri bir kanaat beyan ederler mi diye. Kanaat beyan etmek yerine demek ki bu arada perde arkasında bazı görüşmeler yaptılar. Bazı konularda mutabık kaldılar ki bir anda birbirleriyle anlaşması mümkün olmayan partiler bir çizgide buluştular. HDP bunun öncülüğünü yapıyor, CHP destek fiilen kürsü işgallerine yöneliyor, MHP de bunlara destek veriyor. Bu tablo ibretengiz, ibret verici bir tablodur. Her şeyden önce siyaseten bunu vurgulamak lazım. Ayrıca kullanılan yöntem, yani engelleme olabilir mecliste, bunun da bir usulü vardır, adabı vardır. Engelleme kürsüde konuşan kişiye müdahale etmek, onun üzerine yürümek suretiyle ya da toplantıyı idare eden, oturumu idare eden grup başkan vekiline yönelik bir takım müdahalelerde bulunmak suretiyle olmaz. Bu yasayı engellemek için meclisi dahi şiddet ortamına dönüştürenler halk indinde bunun hesabını veremezler. Onlara destek veren MHP de veremez. Hepsi birden molotof kokteylini savunuyorlar. Bunlar molotofçu koalisyon. Molotofçu koalisyon. Molotof koalisyonu.